Holding my breath, unraveling emotions. I need some space to think this through. Call me all night long.
Evet, şu an en keyifli ve en zevkli sıralamalardan bir tanesindeyiz. Evlilik hazırlıklarının en pahalı ve en değerli sıralaması. Pırlanta seçimi, tek taş yüzük seçimi nasıl olacak? Evlilik teklifi e, yaparken beyler nelere dikkat etmeli? Kızlar aldıkları hediyeleri daha sonra değerli olup olmadığını acaba tekrar edip soruyorlar mı? Gibi bir sürü bir sürü sorular soruyorum. Ama öncesinde sevgili Levent Demir'le beraberiz. Ee, benim çok değerli arkadaşım ve dostum. Ee, ayrıca buradan da müjdesini de haberini de verelim.
Memnuniyetle.
Ee, birlikte e, yakın zamanda B B Diamond olarak Beyaz Butiğe özel bir koleksiyon hazırlıyoruz. Bir düğün koleksiyonu hazırlıyoruz. Ee, Magic Diamond olarak kendileri zaten, e, Kapalı Çarşı'da yıllardır bu işin sadekarlığı, zanaatkarlığı üzerine çalışmalar yapıyor. Ve Levent, şimdi, e, çok pahalı bir masada oturuyorum <laughs> öncelikle. E, tek taşın hikayeleri diyeceğim ama ya da tek taşı takmak ya da bu tek taş, e, geleneği, evlilikteki gelenek nereden geliyor, nasıl başlamış? Senden biraz dinleyelim.
Ya esasen şöyle, tek taşla evlilik teklifi çok eskiye dayanır. bin dokuz yüz yetmiş yedilere, bin, özür dilerim, bin dört yüz yetmiş yedilere kadar gider.
Oo, bayağı.
Evet, Arşidük Dükü eee, Avusturya'da eee, ilk eşine o tek taş hediye ediyor.
Hı hı.
Ve ondan sonra günümüze kadar uzanıyor, geleneksel halinde devam ediyor tek taş.
Ama sen şey derdin önce, bir ayna hikayesi vardır.
Esasen şöyle, esasen şöyle, e, Osmanlı tarihi, Osmanlı yıllarında e, hanım, hanımefendilere, kadınlarımıza ayna hediye edilir.
Aynadan sonra değil mi?
Sebebi ise malumunuz sizden, sizden daha değerli bir şeyi size hediye edemem demektir.
Vay.
E, günümüzde de pırlanta da buna benzerdir esasen. Yani sizin kadar en az sizin kadar değerli bir taş olduğu için e, günümüze devam ediyor tek taşla evlilik teklifi.
Hı hı. Peki o zaman şimdi, e, evlilik hazırlığında biliyorsun ki evlenme teklifi öncelikli.
Evet.
Evlenme teklifi, e, yaparken, e, tabii çiftler ha-, e, tek başına, erkekler tek başına geliyor.
Evet.
E, neler öneriyorsun? Nasıl bir, e, süreç yaşıyorsun? Biraz anlatır mısın?
Doğru pırlanta alımına girer bu. Doğru pırlanta alımı da e, biraz da e, kadınlarımızın yaşıyla alakalıdır. Yani yaşla orantılı pırlanta.
Hı hı. Mesela tek taşlarımızı şöyle bir önümüze alalım.
Evet. Evet. Doğru pırlanta e, hem bütçeye göre hem yaşlı orantılı hem de e, kızlarımızın hani e, işte fiziksel özelliğiyle alakalı.
Hı hı. Yaşla mı orantılı, bütçeyle mi orantılı?
<laughs> <laughs> Esasen e, bütçemizi şöyle bütçemizi aşıyorsa yaşa takılıyoruz.
Bir aşaması var mı?
<laughs> Eğer bütçemizi aşmıyorsa e, sı- sınırsızdır.
Ha.
E, çünkü şöyle tarif edeceğim.
Peki burada o zaman e, sen tarifini et.
Hı.
En küçük e, taş e, pırlanta ve en büyük taş pırlanta sanki ikisi mi? Doğru mu gördüm?
Muhtemelen doğru gördünüz. Bir de var şu, şu da var en ufak olarak.
Tamam. En ufak olarak. Şimdi arkadaşlar e, bunların sırayla tahmini bütçelerine bakacağız.
Memnuniyetle.
Ve neye göre seçiyor damat adayları e, anlayacağız.
Genelde şöyle bir algı oluşmaya başladı ülkemizde. E, pırlantayı beyefendinin maaşıyla, on maaşıyla çarpmaları gerektiği söylenir. Biz öyle bir şeye kesinlikle katılmıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü her bütçeye göre pırlanta e, var ve ulaşılabilir rahat.
Peki aslında şöyle tek taşa geçmeden önce pırlanta dediğimiz için şimdi bir kere taşın özelliği, e, çünkü biliyorsun çok reklamlar var ve çok acayip rek- rakamlar var.
Evet. Kesinlikle.
Yani tek taşı e, pahalı olmanın dışında çok da uygun ve e, ucuz bir e, takıya dönüştüren sebepler oldu. Bu e, yani takılan taşı pırlanta mı değil yoksa ka- e, karat mı az?
Hı hı.
Yani oradaki sebepler nedir? Uygun olması.
Şimdi pırlantada şöyle bir durum vardır insanlarımızın bildiği dört C kavramı vardır.
Hı hı.
Fakat pırlantanın fiyatını değiştiren, yukarıya da aşağı indiren yirmiye küsüre e, yakın e, etken vardır. Sizler, yani daha doğrusu insanlarımız bunu bilmedikleri için sadece şöyle değerlendiriyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Karat, renk. Bu neden fiyatları değişik?
Hı hı.
Fakat bunun iç kalitesi önemli, kesimin e, good veyahut da very good, excellent olması çok önemli.
Hı hı.
Lekenin yeri, lekenin siyah mı olması, beyaz mı olması, bunlar da önemli olduğu için bunlar fiyatını değiştiren insanlar. Fakat maalesef insanlarımız bunu bilmediği için bunu anlatmakta zorlanıyoruz. Özellikle şuna değinmek istiyorum. Ee, internetten pırlanta alınmaz. Bunu net bir şekilde söylemek istiyorum.
Arkadaşlar bakın, bilir kişi söylüyor. İnternetten pırlanta alınmaz. Ne diyoruz? İnternetten pırlanta alınmaz. Çünkü
Çünkü çok çeşitli madenler vardır. Milky madeni dediğimiz, ondan sonra brown dediğimiz madenler vardır. Bunu ancak görerek e, hissedebilir, al, e, bu şekilde almanız gerekiyor. Diğer türlü bir de en büyük sıkıntımız e, ufacık bir taşı öyle bir görselle büyüterek internetlerde resimlerini koyuyorlar ki yan yana canlı olarak baktığınızda aa bu çok ufakmış, işte bu paraymış. Bir de efektli mallar var. Onlardan sebep internetten asla pırlanta alınmaz, alınmamalı.
Hı hı. E, peki e, tek taşı alırken e, incelemesini yapmak üzere bu, bu sizin bilir kişiliğinize giriyor tabii.
Evet.
Herhangi bir e, kadın yani alıp da bu gözlem e, cihazıyla <laughs> mercekle herhalde bunu çözemez, alamaz.
Evet. Kesinlikle. Kesinlikle.
Orada sizin hani bu bir taştır, bu bir pırlantadır dediğiniz şey, gördüğünüz şey ne?
<laughs> Hemen tarif edeyim. Ee, esasen ben ilk başta
Onu şuraya koyalım, gösterelim.
esasen ben ilk başta şöyle gidiyorum. Kesinlikle önce güvendiğiniz bir yer olmalı. Yani pırlantada güven çok önemli.
Evet.
Fakat güven kontrole de mani değil. Bir yerden bir şey alıyorsanız başka bir esnafa sorabilirsiniz ve teyit alabilirsiniz. Fakat Normal vatandaşlarımızın dikkat etmesi gereken en büyük unsursa muhakkak uluslararası sertifikası olması lazım. Özellikle tek taşlı. Uluslararası sertifika e, o taşın o değerde, o kalitede, o renkte olduğunu kanıtlar. Sadece kişilerin söylemesi değil. Biz hep şöyle tarif ederiz. Bunlar pırlanta mı? Bakar, evet pırlanta. E, nereden biliyorsunuz? Ben pırlanta dediğim için pırlanta. Bu yüzden sertifikasını isteyin.
Hı hı. O zaman e, sertifika e, olmayan hiçbir e, pırlanta almamalıyız.
Evet, uluslararası sertifikayı muhakkak tercih edelim ve isteyelim.
Okey. Peki e, şu an mesela aralık, e, fiyat aralığı verecek olursak, e, yani bin liraya da var.
Çok ütopik olur. Bin liraya da var.
Var mı bin liraya da gerçekten?
Yüz bin liraya da var, var. Ama yanına dürbün veriyoruz.
Ha <laughs> diyorsun.
<laughs>
Peki o zaman e, şimdi tek taşla beraber bir de beş taş alınıyor sanırım. Yani bu nişanda ve sözde aslında ve evlilik teklifinde tek taş oluyor.
Evet, evet. Evet.
Daha sonra nişan ve söze geçildiğinde e, tek taşın yanına beş taşı geliyor.
Evet. Evet, Beştaş'a. Genelde Beştaş'ı da kayınvalideler gelinlerini alırlar ve söz ya da nişan akşamı orada takdim ederler.
Hmm.
Ee, daha da ileri boyutunda Beştaş alınmadığı vakitlere e, doğum hediyesi olarak
Üç taşı biliyorum ben doğum hediyesi. Sen, ben, e, bebeğimiz diye.
Triya. Ee, evet.
Beş taş ne?
Yani
Annem, babam, sen, ben.
yok, daha fazla para kazanalım diye <laughs> öyle yaptık.
<laughs> Diğer
Üçü beşe çıkarttık.
Ya var ya, bu mücevher tasarımcısı arkadaşlar da pazarlama konusunda müthişler yalnız.
<laughs>
Peki. O zaman e, tek taş alımı e, için verdiğin tüm bilgilere teşekkür ediyoruz Levent. E, tek taş alırken e, lütfen bir bilene sorun. E, güvendiğiniz bir e, mücevheratçıya gidin. Levent Demir'e gidin.
Memnuniyetle.
E, kendisi Kapalı Çarşı'da çok güzel, ben adresi de yazacağım size. Mutlaka ki güveneceğiniz bir e, adres olacak. Ve daha sonra e, vazgeçmeyeceğiniz bir... E,
Atölye olduğumuzu vurgulayalım. Bir mağaza değiliz. Direkt ana üretici atölye.
evet.
Sıfırda.
Atölye ama aynı zamanda da yine mağazalarınız var.
Tabii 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 satışımız var.
İşte bizimle birlikte yapmış olduğunuz satış alanları var. Türkiye'nin birçok yerinde satış alanlarınız var.
Tabii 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 tabii. Kesinlikle.
Ee, teşekkür ediyoruz tek taş ve beş taş ve üç taş önerileriniz için.
Rica ederim. <laughs> Rica ederim.
Ayrıca taşı tanımlamanız için. Tekrar diğer videolarımızda görüşmek üzere.
Memnuniyetle. Görüşmek üzere.
I would rather lie to you. I'm honest, I'll just make you cry. I don't wanna fight with you. I would rather lie.